Merhaba arkadaşlar. Şu anda Gebze garajdayım. Bugün biraz işlerimiz var. Kumlamacıya bir tane dorse bırakmıştık. Krom bir dorse. Komple soyulmuştu. Bugün gidip onu alacağım. Muhtemelen kargo ile gideceğim. Onu alıp geldikten sonra da ya bugün öğleden sonra veya yarın sabahtan da yola çıkacağım. Kartal Bombe'den Haskova'ya, Bulgaristan Haskova'ya yükleme yapacağım. Bu videonun başı biraz grenli. Havada aydınlanmadı, ışımadığı için böyle idare edin. Bu başlangıcı böyle. Burası Gebze Pelitli Köyü. Kumlamacı. Bu dorseyi buraya ben getirmiştim. Çok güzel işçilik yapmışlar. Tertemiz olmuş. Ama biz yine uğraşıyoruz. Niye uğraşıyoruz? Kumlama yaparlarken şu hortum delinmiş. Görünüyordur umarım. Şöyle netleyelim. Bunu körleyip devam edelim diye düşündüm ama şu tüpe öbür taraftan da hava girişi var. Bunu körlemek bir şey değiştirmiyor. Bu kafayı da kapatmam lazım. Çünkü oradan giren hava buradan çıkıyor. Şimdi şu hortumun aynısından karşı tarafta da var. Onu da söküp körleyeceğim. Cırt kelepçe arıyorum şu anda. O cırt kelepçeyi aldıktan sonra şurada ufak bir tüp var. Bundan bu dorseyi havaya kaldırır, imdadı salar yürürüz diye düşünüyorum. Zaten yolum yakın. Tuzla'ya gideceğim, branda.com'a. Oraya kadar beni her türlü idare eder. Böyle işte arkadaşlar. <laughs> Uğraşmalar bitmiyor. <laughs> Yeni şoför olduğunuz zaman bunlar da var. Böyle kimsenin yapmak istemediği işler size kalıyor. Ne yapalım? Bugünler de geçecek. Sabredeceğiz. Ben bakayım şimdi bir kelepçe bulmaya çalışayım arkadaşlar. Cırt kelepçe. İşi halledelim. Evet arkadaşlar, şimdi cırt kelepçe bulduk. Ondan halledeceğiz işimizi gücümüzü. Ay bakalım. Şunu şöyle koyayım şuraya.
Yapabildin mi abi?
Abi söküyorum. Şimdi öbür tarafı körledim. Bunu da sökeceğim, körleyeceğim. Ondan sonra halledeceğiz.
Frenler tutacak mı o zaman?
Öndeki tüpten tuttururuz abi. Ya zaten boş dorse ya. Giderim ben artık.
Ha.
Yavaş yavaş gideriz, Allah sökelim. Bu iş uzun olacak.
Anahtarın çalışacağı alan da yok abi burada. Hadi bakalım. Var ya, bu tam piyango oldu yani. Böyle böyle çözeceğiz. Şunu kaldıralım bakalım. Bu iki taraftan da, bu iki hortumdan da bu tüp dolduruyor. Yedek tüp bu.
Ha.
Artık şeyle
Körüklere veriyor değil mi?
körüklerle frenlere veriyor abi de.
Ha.
Şimdi bunu bir ayağa kaldırırsak dorsaya şimdi lastikler değecek gibi imdat salmıyor. İmdadın salması lazım. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hallettik. Dorsemiz kalktı. Demin şurası burayla sıfırdı. Şu anda normal sürüş seviyesine geldi. Arabamızı da sürüş seviyesine alacağız. Ve devam edeceğiz. Frenlerimiz çalışacaktır. Körüğümüz çalışacaktır. Gördüğünüz gibi şunu ve şu hortumu söktüm yedek tüpten, körledim. Ana tüpümüz bizim bu. Şurası da dağıtıcı merkezimiz. O tüp bu tüpe takviye yapıyor. Buradan kullanıyor. Bittikçe oradan buraya baskıya takviye yapıyor. Hava basıyor. Şu anda o sadece yedek havamız olmayacak. Sakin sakin yavaş yavaş gideriz. Bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şimdi buradan bir an önce çıkalım. Branda.com'a doğru gidelim. Bu abiler de burada Afganmış. Sağ olsunlar yardımcı oldular onlar da ellerinden geldiği kadar. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi dorsemizi hallettik. Arabamızı da sürüş seviyesine alalım çekicimizle. Şu kumandamızdan basıyoruz. Havalarımız dolmuş. Bastık. Şu anda sürüş seviyesini alıyor. Dorsemiz de sürüş seviyesinde. Biz ufaktan ufaktan gidelim. İçeri bıraktım abi. Abi içeriye bıraktım geri kalanı. Hallettim de kelepçeleri masaya bıraktım abi.
Tamam tamam, bir an önce çık da toz gelmesin sana orada.
Teşekkür ederim. Tamam çıkacağım abi şimdi.
Abi burada çalışanlara Allah yardım etsin. Ay arkadaş. İmdat salmamış yine. Diferansiyel kilidiyle çıkabildim. Gömüldü araba orada kuma. Şu anda buradan çıkış yapıyoruz. İmdat salmadı. Her tarafına kum girdiği için arabanın doğal olarak o imdat düğmesinin arasına falan da kum girmiş. Oraları size gösteremedim. Bir hava tuttuk oralara, temizledik. Şimdi imdadımız da saldı. Çıktık gidiyoruz. Kargo ile bir servis atmış olalım, hadi bakalım. <laughs> Gerçi şeye gitmiştik değil mi? Bartın'a gitmiştik siz de bir tur. Burası da sıkıntılı bir yer. Yani daracık duracık bir yol. Şimdi Tuzla'ya doğru devam edeceğiz buradan. Branda.com. Orada tekrar görüşürüz arkadaşlar. Haydi bakalım, hoşça kalın şimdilik. Buradan Tuzla Tepeören tarafına gideceğiz. Pardon, Şekerpınar. Neyse işte branda.com'a gideceğiz. Siz biliyorsunuz. Dorseyi orada keseceğiz, bırakacağız. Eksikleri gidikleri yapılacak. Jandarma da var ama inşallah sıkıntı yaşamayız. Niye tırstım biliyor musunuz? Bu araçların dorsenin de çekicinin de hiçbir evrak eksiği yok da ben bir hata ettim. Tako kartımı manda unuttum. Takosuz gidiyoruz şu anda. Garajdan çıktım. Organize sanayinin oraya geldiğim zaman jeton düştü. Oradan da üşendim açıkçası geri dönmeye. İnşallah bir sıkıntı yaşamadan gideriz arkadaşlar. Dorsenin ABS'si de sürekli arıza ışığı yakıyor. Onun için böyle ufak ufak kırt kırt gidiyorum. Yaklaşık 15 dakikalık bir yolumuzun kaldığını söylüyor navigasyon. Bu arada çok da susadım ya. Burada durabilecek bir yer olsa da bir şişe su alsam ya. Bakın işte arkadaşlar, otomatik arabanın da bu güzelliği var. Görüyor musunuz? Kamerayı tutup hem de video çekebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, buralar biraz daracık duracık yollar. Başımıza iş almayalım. Dikkatimizi yola verelim. Sonuçta problemli bir araçla gidiyoruz. Problemli bir dorseyle gidiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, Kartal Bombe'de bekliyoruz. Arkadaşlar bu önde giden takipçimizmiş. ATK 065 İsakoğlu. Bir el sallasın bakalım bize. <laughs> Vallahi durup tanışmayı çok isterdim ama arkadaşım hakkını helal et. Gümrüğe yetişmeye çalışıyorum. İnşallah başka bir zaman tekrar denk geliriz. Haydi bakalım arkadaşlar, hoşça kalın. Şu anda Erenköy Gümrüğe gidiyorum. Gümrüğümüzü yapıp bugün yola koyulacağız inşallah. En azından kapıdan içeriye girersek güzel olacak. Aynen arkadaşlar, bugün 6. ayın 11'i pazar günü. Bu arkadaşın ne yaptığını çalıştığını anlamaya çalışıyorum da. 6. ayın 11'i bugün. Bulgaristan Haskova'ya doğru gidiyoruz. Ya bu sefer bayağı bir bekledik bu kapılarda. Ben onları çok çekmedim ama Termokin sahasında 13 saat bekledim. Bu GT'de de aşağı yukarı 12-13 saatte burada bekledim. Ama şu anda pazar günü olduğu için herhalde bomboş kapı. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım, marşa bastım, çıkışa geldik. Bir şey kalmadı yani. Birazdan Bulgar tarafına geçeceğiz. Haydi bakalım, tekrar görüşmek. Günaydın arkadaşlar. Haskova'ya geldik dün. Şöyle göstereyim size. Şurası, şöyle şurası eski sigara fabrikasıymış böyle. Alt taraflarında bir hayat belirtisi var. İş yerleri falan var galiba. Üstleri komple boş. Şimdi bugün gümrük açacaktık burada da evraklarımdan eksikler çıktı. Hatta ben biraz da korktum yani, o an dedim acaba kapıda falan mı kaybettik, yanlış bir yere yanlış bir evrak mı verdik? Daha sonra bizim reis gümrüğü aradım. Abi onların orijinalleri gelmedi, bizde sadece fotokopileri vardı. İşte bir takım evraklarla onlar zaten yapılıyor, bir problem de olmuyor dedi. Ama maalesef biz halledemedik. Şimdi işte fabrikayı aradık. Buradaki spedisyoncu orijinal evrak istiyor. Fotokopilerle olmaz diyor. Ama ATR'leri falan da var yani. Bunlar teknik konular. Şimdi boş boş sizin kafanızı da şişirmeyeyim. Bakalım, bekliyoruz, inşallah çözeceğiz. Şu anda durumlar böyle.
Saat 9.30. 8.30'da geldi spedisyoncu. Verdik evrakları. Hemen açılacak diye sevindik arabamız ama işte böyle bir aksilik çıktı. İnşallah düzelecek. Halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz canım. Burada kalacak değiliz yani. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar. Böyle kısa bir bilgi videosu olsun. Halledersek bugün boşaltmaya gideriz. Muhtemelen de boşaltırız bugün arabamızı. Ondan sonra patronlarla konuşacağız. Ya Kırcaali'ye devam edip oradan yük alacağım ya da boş olarak Türkiye'ye döneceğim. Yolda tekrar görüşürüz. Haydi bakalım, hoşça kalın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Evrak işimizi hallettik. Sağ olsun Tahsin abi çözdü. Fabrikadan mail olarak attılar gümrükçüye, bizim spedisyoncu dedikleri ablaya. Açacaklarmış arabamızı, bekliyoruz şu anda. Açarlarsa zaten buradan boşaltmaya gideceğim yer 4-5 kilometre ileride, çok yakın. Hemen 10 dakikada oraya gideriz. Boşaltırız. Ondan sonra patronumuzu ararız. Bakalım ne diyecekler, ne yapacaklar. Duruma göre bakarız. Sabahtan beri de arkadaşlar şurada dutlara daldım. Kara dut var, çok güzel. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Çingene de çok var burada. <laughs> Gerçekten at arabasıyla tıkır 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 gidip geliyorlar. Bakalım, bekliyoruz. Yerimiz güzel en azından. Söğüt gölgesi gibi. Serin serin oturuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın şimdilik. Evet arkadaşlar. Birazcık aradık ama sağ olsun Fox'cum, Haluk'cum yardımcı oldu bana. Ben yine adresi buldum çünkü buraya kadar geldim. Burada bu yolu görünce tereddüte düştüm. Dedim yani şurada karşıda tamam var bir bina ama buraya girip de dönememek de vardı işin ucunda. Haluk'a resmini çektik attık. Görüntülü artık internet paketim bitti zannediyorum. Arayamadım. Ya aradım, görüntü donuk donuk gidiyordu. Ben de bu yolun resmini çektim attım Fox'cuğuma. Tamam kanka burası devam dedi. Giriyoruz bakalım. Daracık bir yol. Kartal Bomba Sanayi. Haskova şubesi. <laughs> Abi çok dar bu yol. Bir de bu tabelaları koyup iyice daraltmışlar. Geçelim şöyle de.
Neyse işte arkadaşlar geldik. Şimdi buraya bir harmanlayacağız. Geri geri girmemiz gerekiyormuş. Demin yürüdüm ben yine içeriye. Burada bir abi vardı. Sezgin diye yanılmıyorsam ismi. Bir gün denk gelirse ona da selam olsun. O da dedi gel kardeşim buraya dedi. Fabrikanın önünde veya depo herhalde burası fabrika değil de. Bu antreponun önünde dedi bir tur at. Harmanla geri geri içeri gir dedi. Bakalım geliyoruz. Kapının önündeki abi muhtemelen siz görmüyorsunuz. Bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar kapatalım şimdi, laf yemeyelim. Bilemeyiz bir şey derler demezler. Onun için hiç gerek yok. Bakın arkadaşlar. Geldiğimiz yol bu. Böyle bir patika yol. Onun için çok tedirgin olmuştum. Ama giriyormuş buraya tır. Buradan böyle geliyoruz bu şekilde. Zaten yerde tekerlek izleri var. Tekerlek, yani bu araba buradan döner mi dönmez mi diyorsanız eğer, ben böyle benim gibi acemi arkadaşların izlediğini tahmin ederek zaten bu yorumları yapıyorum, şeyleri katıyorum kendimden. Hani size anlatmaya çalışıyorum. Şu yerdeki tekerlek izlerini kendinize rehber edinirseniz daha önceki şoförlerin girdiği şekilde siz de girersiniz. Yani kolay, zor muydu? Bana zor gelmedi açıkçası. Buradan geldim aynı bu şekilde. Bakın şu izler, şu iz benim tekerimin izi. Buradan böyle geldim. Aldım ileriye. Hafiften böyle bir sol yaptım. Ondan sonra kafayı sağa verdik. İki taraftan da dorsenin sağını solunu görecek hale geldim. Ondan sonra tek seferde girdim. İçeride iki manevra yaptım. Birazcık daha böyle sağ tarafa yanaşmamı istedi arkadaşlar, boşaltmanın kolay olması için. Yandan boşalacağından dolayı. Onu da iki sefer, üç sefer al ileri ver geri yaptık içeride. Çünkü bir seferde atamıyorsunuz. Yavaş yavaş atıyorsunuz arabayı sağa. En azından ben öyle yapabiliyorum. Belki ustalar vardır tek seferde yapabilen. Ben o kadar usta değilim biliyorsunuz. Sonuç olarak girdik mi girdik. İşimizi gördük mü gördük. Burada çalışan arkadaşların işini gördük mü gördük. Önemli olan o. Gerisi boş. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Telefonda veya kamerada böyle ufak gibi duruyor bu araba ama aslında devasa bir şey yani. Maşallah. Seviyorum arabamı. Bakın ben 1.80 boyundayım. Benim boyum şuraya geliyor. ERN'nin R'nin alt çizgisine denk geliyor. 1.80 orasıysa ölçmek lazım bu arabayı. Herhalde 1.5 da oradan vardır. 3.80 neyse işte. Yüksek bir araba aslında yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Haydi arkadaşlar, hoşça kalın, görüşürüz tekrardan. Mal böyle.
Şu çıtalar oval olduğu için, böyle şiştiği için, yük bindiğinden dolayı Bulgar kantarda 20 leva avanta vermek zorunda kaldık. Komşu gabari problem diyor. Bakın şu üstteki de, şu parmağımın ucundaki yer var ya. Burası da aynı şekilde şişmiş. Birkaç yerinde böyle bombeler vardı. Şimdi iğrenç bir espri yapayım mı? <laughs> Adı üstünde kardeşim, kartal bombe. <laughs> Buradan böyle giriş yaptık. Burada böyle bir harmanladık. İleriye aldık. Tam ucu ucuna dönüyor aslında. Çok geniş bir alan yok. Ama sonuç olarak dönüyor. Tek seferde girdik yine. Allah'a şükür. Demin abiler söylüyor. Nazar değmesin maşallah deyin bana da. Bizim şirketten değil galiba. Bizim akraba <laughs> şirketlerden birisinin şoförü bu kapı bana dar geliyor demiş. İki sefer sürttürmüş. Kırcaali'den çıktık. Önde Faruk abi. Arkada Mehmet Ubuz Bilecikli. Burada ben. Kırcaali'den Kaptan Andreeva'ya doğru gidiyoruz. Nasıl yollar? Çok güzel değil mi? Neyse işte arkadaşlar. Buralar cennet cennet. Hiç böyle sağa sola önüne gelen yere kimse gecekondu yapmamış. Neden acaba? <laughs> Evet. Mehmet Ubuz'un mavi 1848 Actros'u arkamızdan geliyor. Çok güzel bir karavan geliyor karşıdan. Fiat. Bunlar çok hoşuma gidiyor da çok pahalı. Herhalde sittin sene alamayız. Kaptan Andreeva'da iki tane ERN. Faruk abi. Ben. 3 tane de Yaman. 5 araba burayı böyle parselledik. Mehmet abi yemek hazırlıyor bize. Geldim. Zengin Mustafa da arabasında.